Selam arkadaşlar, Geben Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün ilimizin tanınan simalarından Altan Demir'i halkımıza soracağız ve bu resimdeki ünlü kim diyeceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Evet, resimdeki ünlü kim? Dostum, resimdeki ünlü kim?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Ya gelir misin lütfen? Güzelmiş, ne iş yapıyorsunuz?
Abi sonra uğrayacağım size.
Bak ben sizle sonra oynayacağım. Şimdi değil, zamanı.
Resimdeki ünlüyü tanıyor musun? <laughs> Evet. Resimdeki ünlü kimdir?
Resimdeki ünlü Bamgüm Hasan.
Bamgüm Hasan.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tebrikler. Kazandınız.
Değil mi abi?
Evet, Bamgüm Hasan doğru cevap. Erdem Bey geldi. Erdem Bey, resimdeki ünlü kim acaba?
Altan Demir.
Tebrikler. Kazandınız.
Ne kazandık abi?
Bir sıkımlık diş macunu.
O da olur.
Kardeşim merhabalar.
Merhabalar.
Resimdeki ünlüyü tanıyor musun?
Zıyırt Altan değil mi o?
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Merhabalar. Resimdeki ünlüyü tanıyor musun?
Konuş artık.
Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Alperen.
Alperen. Resimdeki ünlüyü tanıyor musun?
Altar bu.
Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Altar. Altar'ın oğlu Tarkan.
Bamgüm Altar.
Bamgüm Altar. Teşekkürler kardeşim.
Eyvallah.
Resimdeki ünlüyü tanıyor musunuz?
Hayır ya, buralarda bir yerde oturuyordu bu adam.
Takılıyor değil mi?
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Evet.
Caddede görmüşsündür.
Gördüm.
Ama tanımıyorsun. Teşekkürler. İyi akşamlar. Ünlüyü tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Resimdeki ünlü kim?
Ana bu ne lan? Demir Altan değil mi? Abi.
Teşekkürler kardeşim. Kim o?
Benim oğlum sakattır.
Kardeşim merhaba.
Merhabalar abi.
Resimdeki ünlüyü tanıyor musunuz? Çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? Çok kötü. Resimdeki ünlü kim?
Ben.
Oymuş.
Biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter beni dar.